Şeyh Edebali'nin, Ertuğrul Gazi'nin, Osman Gazi'nin, Hayme Ana'nın bizlere emaneti Bilecik'te siz değerli dava arkadaşlarımla bir arada olmaktan dolayı da büyük bir mutluluk duyuyorum. Burası 700 yıl önce toprağa dikilip bütün dünyaya kök saldığımız 3 kıta, 7 iklime barışı, selameti ve birlik ruhunu taşıdığımız bir yer. Türkiye yüzyılı da inanıyorum ki bu topraklarda gelişecektir. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğindeki AK Parti'nin 23 yıldır mücadelesini verdiği dava da işte bu mirasa sahip çıkma davasıdır. Biz bu motivasyonla çeyrek asra yaklaşan bir zaman dilimine sayısız eser, gönlünü kazandığımız milyonlarca insan ve kapsamı sınırlarımızı aşan büyük bir gelecek vizyonu sığdırdık. Yerel yönetimlerden dış politikaya, sağlık politikalarından uzay teknolojisine kadar her alanda attığımız adımları ülkemizin ve milletimizin geleceğini düşünerek sizler için attık. Biz bu topraklardan dünyaya adaletle hükmettik. Bugün de daha adil bir dünya mümkün anlayışıyla küresel adaletin yeniden tesisine katkıda bulunacak ve buna öncülük edecek adımlar atacağımıza inanıyoruz. Son 100 yılda ard arda yaşanan birçok savaş, katliam ve soykırım, mevcut adalet ve özgürlük ve insan hakları söylemlerinin hepsinin birer masaldan ibaret olduğunu, her bir kavramın kendi içerisinde acımasız bir çifte standart taşıdığını bütün dünyaya kanıtlamıştır. Bu gerçeğin son çarpıcı kanıtı ise yaklaşık 1 yıldır bütün insanlığın gözü önünde paramparça edilen Gazze olmuştur. Biliyorsunuz geçtiğimiz gün Sayın Cumhurbaşkanımız Birleşmiş Milletler Genel Kurulu vesilesiyle tüm dünyaya seslendi. Mevcut sistemin çözüm değil sorun üretmeye, masumların yaşam hakkını değil zalimlerin döktüğü kanı savunmaya yaradığını bir kez daha ifade etmiştir. Bugün hamdolsun ki bunu cesaretle, kararlılıkla ve istikrarla savunan, ifade edebilen güçlü bir liderimiz var. Türkiye olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde özgürce zalime zalim, mazluma mazlum diyebiliyoruz.
Biz bu özgüveni son 22 yılda içeride ve dışarıda büyük mücadeleler vererek kazandık. Ekonomi ve çalışma hayatı başta olmak üzere her alanda zincirlerimizi kırmanın, büyümenin ve gelişmenin mücadelesini verdik ve vermeye de devam ediyoruz. Yerli ve milli teknoloji hamlesiyle tam bağımsız Türkiye seferberliğini başlattık. İşte bu sebeple kıymetli kardeşlerim, daha güçlü olmak zorundayız. Hem yerel hizmetler hem de genel hizmetlerde devlet millet birliğini daha da kuvvetlendirecek her türlü çabayı göstermeliyiz. Bugün Teşkilat Başkanlığımız tarafından başlatılan Türkiye Buluşmaları adıyla tüm vatandaşlarımızla bir araya geldiğimiz kardeşlik buluşmalarımız, inanıyorum ki bu kararlılığımızı bir kez daha vurgulama vesilesi olacaktır.